Caillou'ya bir bakın. Ne kadar da güzel giyinmiş. Neler olduğuna bir bakalım. Hikayemizin adı Caillou'nun yeni bakıcısı. Caillou'nun anne ve babası özel bir akşam yemeği için dışarı çıkıyorlardı.
Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Caillou, bizim evlilik yıl dönümümüz. Yani anne ve baba için özel bir gün.
Ama Rosie ve senin için de özel bir sürprizimiz var. Yeni bir bakıcınız var artık.
Hı?
Harika değil mi?
Ama ben yeni bir bakıcı istemiyorum.
Bu gelen Julie olmalı. Gidip kapıyı açayım.
Julie'yi hiç sevmiyorum.
Julie, Caillou ve Rosie'nin yeni bakıcısıydı. Oysa ki Caillou her zamanki bakıcısını istiyordu. O yüzden Julie'yi hiç sevmemeye karar vermişti.
Merhaba Caillou, benim adım Julie.
Düğmeye basman yeterli.
Güle güle.
Anneniz ne güzel görünüyordu değil mi? Babanız da smokininin içinde çok yakışıklıydı. Hadi güle güle diyelim.
Akşam olmuştu ve yemek vakti gelmişti.
Ben yemek yemek istemiyorum.
Ben de yemek yemek istemiyorum.
Caillou, yemeğini yemek zorundasın.
Hayır, zorunda değilim.
Bir fikrim var. Anne ve babanız yıl dönümleri için özel bir akşam yemeği yiyorlar. Biz neden onlar gibi yapmıyoruz?
Hmm.
Caillou her ne kadar Julie'yi sevmemeye karar vermişse de bu fikir çok hoşuna gitmişti.
Hadi o zaman daha ne bekliyoruz? Şimdi tıpkı baban gibi yakışıklı oldun.
Sahiden oldun mu?
Kesinlikle.
Caillou yavaş yavaş Julie'yi sevmeye başladığını fark etti.
Hadi şimdi gidip Rosie'yi de annen kadar güzel yapalım.
Gilbert.
Yakaladım.
<laughs>
Caillou, Julie'nin bu oyununu çok sevmişti. Ama hala yemeğini yemek istemiyordu.
Hadi ama Caillou, yemen gerekiyor.
Ben yemek yemek istemiyorum.
Ben de yemek yemek istemiyorum. <laughs>
Hmm, pekala, madem yemek istemiyorsunuz. Onun yerine kahvaltı yapmaya ne dersiniz?
Aa,
Hı?
şimdi kahvaltı vakti değil ki. Akşam yemeği vakti.
Hiç önemli değil. Şu andan itibaren ikiniz de istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Anlaştık mı?
Hmm.
Hmm.
Aa.
Merhaba Caillou, merhaba Julie. Siz de bizim kadar eğlendiniz mi?
Kahvaltı yaptık anne.
Gerçekten mi? Neden yemek yemediniz peki?
Bu akşamlık yemek yemek istemediler. Ben de kahvaltı hazırladım.
Çok iyi yapmışsın Julie. Eğer hazırsan seni evine bırakayım.
Hayır lütfen baba, hayır.
Caillou yeni bakıcısıyla o kadar eğlenceli vakit geçirmişti ki gitmesini hiç istememişti.
Merak etme Caillou, söz veriyorum en yakın zamanda yine seni görmeye geleceğim. Hmm.